Ben zehirli onu gördüm ya amına kodum burada. Amına kodum ne çakıldı yine. Var benim buralarda.
Baba şurada da var bak, alsana.
Nerede?
Bak ayağına basıyorum bak.
Bu mu? Var var basıyor.
Şu ne? Şunun altındaki.
Vallahi mantar olabilir.
Kurumuş mu?
Yok mu? Evet. Ama ceviz varmış altında da.
Şunu da al. Şuraya bak. Şuraya dalın dibinde.
Göremiyormuş galiba ya. Ay aman aman.
Orada da var. Şunun altında da var bak dalın.
Ha ufak. Yerine varmış amına. Ha. Orada ne var?
Boş.
Allah Allah. Ama bu şeyleşmiş ya.
At at.
Ay aman aman.
Ne tarafa gidelim? Geri dönem mi?
Ha? Yok canım ya.
Öyle dönem, arabaya gidelim, ondan sonra da eve gidelim baba.
Ha gel.
Var mı?
Eve mi gidelim? Gel gel gel.
Ya amına koydum ya, güzelmiş bu.
Ha? Bulan bağlı ya. Gerisi. Amına koydum. Atma ha. Yere düşüyor.
Ama istiyormuş lan.
Ne yapıyor? Ay amına koydum. Ufacık girdi amına. Allah Allah. Mantar mı?
Vallahi bilmiyorum. Zehirli mi acaba? Kurumuş ama ya durmuş.
Şu ne? Şu ne? Ha? Bu ne?
Zehirli.
Ne zehirlisi ya? Zehirli değil ya.
Zehirli var ya. Kırmızı var gibi ya.
Ya. Mantar. Ay.
Bırak yeme bırak.
Ha aman kodumu gitti.
Kamera çekimde mi işte?
Ha. Onu unuttum.
Gel. Gel.
Özgür yürü şöyle kenardan. Hadi oğlum. Oldu be. Hadi oğlum. Hadi keş. Yavaş Özgür. <laughs> Oh. Hadi oğlum. Aferin. Aferin Ces. Aferin oğlum. Aha. Gel gel. Hadi. Ha. Hadi orada. Hadi oğlum.
Hayvan bizi fark etti. Direkt aşağı.
Hadi, gel gel burada. Ces. Aa. Gel gel gel. Aa burada burada. Ces. Hadi oğlum. Aha aha. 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 Gel gel. Aha. Aha.
Al al.
Gel gel. Gel. Aha oğlum. Aha. Bak. Hadi. Orada.
Ufak da geldi enişte. Dur dur elleme elleme. Gel.
Elleme Özgür. Gördün mü neredeymiş açıkta?
Kaçırdı.
Hadi. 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 Hadi gel. Hadi. Gel. Gel. Gel.
Gel. Gel. Gel buraya gel gel.
Ver. Hadi getir bakalım Ces. Getir Keş. Getir oğlum. Hadi getir. Haydi baba getir de. Hadi oğlum.
Getir oğlum. Gel. Gel. Getir oğlum.
Getir.
Getir. Getir. Hadi getir. Getir oğlum. Gel. Hadi getir. Getir oğlum. Getir. Getir oğlum.
Hadi.
Hadi. Getir. Getir oğlum. Getir. Hadi. Elini getir.
Getir. Haydi.
Hadi.
Getir. Geç.
Getir.
Getir.
Getir hadi. Korkuyor.
Hadi oğlum Ces sen getir.
Yine yer ver. Getir. Yes. Al oğlum. Al oğlum. Al getir hadi. Hadi getir.
Ellemiyor var. O var diye görüyor musun?
He?